Alo Taner. Ya çok özür dilerim annem adına. Onun yanında konuşamadım da gerçekten çok zahmet oldu size de.
Yok yok, hiç zahmet falan olmadı. Sen şimdi boş ver onu. Salonda mısın?
Evet.
Yalnız mısın?
Evet, neden?
Işığı kapatır mısın?
Taner ne oluyor?
Ya, lütfen ışığı kapatır mısın? Şimdi masanın oradaki pencereye gel.
Taner.
Sadece izle şimdi. Ay gökyüzünde yalnız başına yaşarken bir gün bir yıldız çıkıp gelmiş hayatına. Ay bu yıldıza aşık olmuş. Daha aşkın ne demek olduğunu bile bilmeden. Gecesi gündüzü bu yıldız olmuş. Gökyüzünde sanki hiçbir yıldız yokmuş gibi. Bütün dünyası o oluvermiş. Sonra bir gün o yıldız kayıp gitmiş uzaklara. Ay tek başına kalmış. Yıllarca o yıldızın geri geleceği günü beklemiş. Her gece rüyalarında görmüş. Her sabah uyandığında kalbinin yarısını acırken bulmuş. Onu düşünmeden geçirdiği tek bir günü bile olmamış. Tam da umudunu kesmişken yıldız yeniden çıkıp gelmiş. Ay onu ilk gördüğü an daha kim olduğunu bile bilmeden aynı duyguları hissetmiş yüreğinde. Rüzgar aynı çocukluğundaki gibi esmiş sanki. Gökyüzü aynı çocukluğundaki kadar maviymiş tekrar. Yıldız benim memleketim olmadı demiş Ay'a. Ben hiçbir yere ait olamadım demiş. Ay içinden senin memleketin burası demiş. Benim kalbim. Geldiğinden beri bir tek buradan gitmedin sen demiş. Ve onlar beraberken bir memleket olmuşlar. Toprak kokan, merhamet kokan, sevgi kokan bir memleket.
Bunlar sana söyleyemediklerim Dilek. Cevabını yarın sabah tren yolun kenarında bekliyor olacağım.
Bugün senin gidişinin yirmi yedinci günü. Bu mektubu yazmaya karar verdim. Kitabı köprüde düşürdüğün gün benim yüzümden olmuştu. O kitabı aldım senin için ama sen gitmiştin Dilek. Seni götüren kamyonet plakası hala aklımda. altmış altı T R N kırk üç on iki. Mavi brandalı kırmızı dorse. Bugün ortaokula başladım. Keşke sen de olsaydın. İngilizce dersinde sen geldin aklıma. Yabancı kelimeleri öğrenmek için her zaman bir taktiğim vardı. Dağda çiçek topladığımız gün katır tırnağı bulmuştuk. Adını bilmediğimiz için sarı diken koymuştun adına. O günden beri dilek çiçeği benim için. Seninle geçtiğimiz köprünün adına Dilek Köprüsü dedim. Dağda gittiğimiz mağara Dilek Mağarası. Geçtiğimiz yollar Dilek Yolu. Hepsine birer tabela asmak geçiyor içimden. Dilek Köprüsü'ne gider. Sonra içime tabelalar asmak. Dileğin ülkesine gider. Kalbim masallar ülkesinde bir diyar. Kalbim Dilek ülkesi.